We'll even make you an honorary blood.
You got ID?
Starbucks'ta patlatmışlar abi bir sonraki.
Hey Ömer, ben Oğuzhan. Güneş nasıl orada?
Burada güneş falan yok.
Aynı zamanda param da yok. Söylesene Ömer, cidden ne yapıyorsun?
Paranı arıyorum Oğuzhan. Endişelenme.
Endişelenmek benim huyum Ömer.
Ömer, benim fıtratımda var.
Çünkü hayatımdaki yavşaklarla problemlerim var. Ve lütfen sen de o yavşaklara benzeme Ömer, lütfen. İkimiz için de olabilecek en iyi haber paranın bulunması. Aksini duymak istemiyorum.
He, olsun abinin efsane laf.
Tamam.
Things have really changed for you. Our modern society.
Aynı zamanda param diyor. Cidden Ömer, ne yapıyorsun? Paranı buluyorum. Olsan.
I said this before.
Ceveci AVM'nin oradaki telefon kulübesine git.
Cemil telefon kulübesine git. Sana bir görev.
E tabii şimdi o da doğru. Ömer, Ömer bir gelişme var mı? Hayır hayır sonra söylersin tamam. Ömer bu Celil Kahraman. Partide tanışmışsınız.
Yüz yüze değil.
Merhaba.
Kendisinin bir önerisi.
Ha, Celil Kahraman'la görev yapacağız. Doğru mu? Doğru mu tahmin etmişim? Çüş abi çüş çüş.
Onun sürücü arabaya tüküreyim ya. Şerefsiz herif üzerime sür sür. Dangalak herif. LC Waikiki. Tamam. Oo, formaya bak. Fenerbahçe forması, bir de Türk forması. Başka ne vardı? Beşiktaş'ın forması var bir de Beşiktaş'ın forması. Onu da eklemiş, efsane olmuş. Aa, buraya Türk arabası eklenmiş, efsane olmuş bunu da. Arkadaşlar bu seri tutarsa devamı da gelecek. Zaten bu bölümün devamı gelecek zaten. Hiç sorun olmasın. Zaten bölümleri gelecektir zaten. Zaten o son bölüme doğru bitiririm zaten. Final olur bu mod. Belki GTA Vice City Türkçe dublaj ya da GTA 3 Türkçe dublajı canlı yayında çekeriz belki.
Lütfen dağılın. Müdürümüz istekleriniz hakkında bir şeyler düşünecektir.
Hay şerefsizler.
Hadi beyler, birkaç kafatası kıralım.
Hadi beyler birkaç kafatası kıralım. Sen de çekil lan şerefsiz herif. Ama var ya, efsane laf ya. Gel lan gel. Fren yemiyorsa gel seni bir... Of. Kaç lira almışız? 1000 TL. Neyse. Şerefsiz herif canımı nasıl azaltmış? D100 ya.
Merhaba, Ömer Duman'la mı görüşüyorum?
Evet.
Ben Cem, partime gelmiştiniz. Hatırladınız mı?
Evet, hatırladım.
Ömer Bey, anlaşmanızda talihsiz olaylar olmuştu.
Aynen öyle.
Bilmeni isterim. Ben ve adamlarım bu konu hakkında araştırma yapıyoruz. Ve benimle konuşmak isterseniz yatımda bulabilirsiniz. Tamam mı? İyi günler bayım.
Dur lan şerefsiz herif. Ne üzerime sürüyor? Dangalak herif.
Gel ve buraya park et evlat. Şerefsiz babam hep derdi ki vakitsiz öten horozun başını keserler. Ama o herkesi kesiyordu. Biraz Kentucky ister misin?
Almayayım sağ ol.
Temiz bir beyin. Bunu sevdim. Şimdi mülk meselesi sadece yüksek fiyatlı kağıtları imzalamak değildir. Pislik de var işin içinde. Ve bu pisliğe sahip çıkma isteği. Doğru mu evlat?
Aynen abi, haklısın yani. Evet, Celil abi yani efsane lafını söylemiş. Celil abi mi Cem abi mi diyorlar. Ama var ya efsane seslendirme olmuş. Bu söyleyeyim de yani efsane bir seslendirme olmuş. Abuzer Kömürcü'yü seslendirirken efsane bir şey yapmış yani. Instagram sayfasında gördüm yani, çok güzel olmuş yani. Yani buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Yani efsane olmuş.
Bu ben miyim? Güzel göt yavrum.
<laughs> Ama burası komik olmuş ama neyse. Bunu koy. Ay senin ben. Dur. He, beceremedin, geberdin. Lan abi niye bana vuruyorsun Allah'ım ya. Allah Allah.
Gel ve
Şimdi buradan bir araba alalım. Bu arabaya binelim. Neyse ki bakın. Arkadaşlar zaten size şöyle söyleyeyim, Türkçe dublaj videosu gelecek. Tommy Vercetti'yi Türkçe dublaj yapacağım ya. Tommy Vercetti'yi Türkçe dublaj seslendireceğim videoda. Zaten video olarak zaten Türkçe dublaj seslendirirsem kanala atarım. Ondan sonra dersiniz ki Tommy Vercetti'yi sen mi seslendirirsin diyeceksiniz ama yani ben seslendirmiş olacağım kardeşim, yani ben seslendirmiş olacağım neyse ki. 38 Kayseri plakası. Neyse.
Ama var ya burası komikti ama neyse dur bakalım. Kaldığımız yerden devam edelim. O neydi? O golf kulübüne mi gidiyorduk? Neydi orada
Don't piss me off, man. Keep moving.
adamı falan bildiğin yani indiriyorduk yani. Burası kesindi. Lan höst. Allah'ım ya.
Hey, Boy Scout.
Vay senin ben arabana da. Neyse dur bakalım. Yani iyi ki yani bu Türkçe dublaj eklediğim iyi olmuş yani. Abi yine misin Allah?
Take it, I hate this thing anyway.
Yalnız burası
Call now 1.
karakterler Türkçe dublaj ama bazı seslendirilmiş ama ya Doris taksici kim seslen? He o Yaprak dublaj seslendirmişti yani. He tamam.
Boy, I break for old ladies.
Tamam dur bakalım.
She wore her spikes in the clubhouse.
Dur ya ne oldu? Lan abi ne yapmamız gerekiyordu ben anlamadım ki Allah Allah. Buraya gittik. Yani illa geri döneceğiz. Allah'ım ya. Yani şuraya uyuz oluyorum bu görevin yanlarına var ya. Şimdi GTA San Andreas'ta ilk oynadığım bir görev vardı. Neydi o görevin adı? Yarış görevi. Yani tamam neyse yarış görevi. Bu yarış görevinde başarısız olursanız yeniliyorsunuz ve yenilmiş gibi oluyorsunuz. Yani en son sıraya düşüyorsunuz. Yani saçmalık burada yani. Abi sen bana niye yarış görevi veriyorsun? Yani bu Rockstar'ın yani saçmalığı niye yarış görevi koyuyorlarsa kaldırın şu görevi Allah'ım ya. Boş bir görev Allah Allah. Anlamsız bir görev işte. Allah Allah. Mülk satın alarak oradan da para kazanırız Allah Allah. Neydi ya? GTA San Andreas'ta bir havalimanı satın alıyorduk. Orayı biliyorum. Ama neyse ki orayı da bitirdik zaten. O görevi biliyorum zaten. O çektiğim videoları Facebook'tan mesela GTA San Andreas Facebook grubundan da izleyebilirsiniz. Buradan da kanalımdan da izleyebilirsiniz zaten. Bir yani uçak kursuna gidiyorduk. Oradan bir yani havalimanı satıp uçak eğitimi alıyorduk ve uçak ehliyeti alıyorduk. Ama boş bir görev işte yani. Boş bir görev. Tamam.
Bu herif de kim? Beyler ilgilenin şununla.
Gel buraya seni psikopat.
Diyor ki gel seni böyle psikopat diyor.
Gelin ulan gelin. Hayırdır lan şerefsiz herif ki. O beyzbol sopasını kafanda kırarım. Deyyus seni. Hayırdır sen kime artist yapıyorsun?
How much money do I pay you?
Evet neyse arkadaşlar, ben de burada sonlandırıyorum. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın ve hoşça kalın. Arkadaşlar bunu da belirtmiş olayım. Memur olarak çalışırsam memur maaşımda bir bilgisayar almayı düşünüyorum. O bilgisayarda da GTA Vice City Türkçe dublajın PC versiyonu çekerim. Yani çekerim yani alırsam da çekerim belki. Neyse. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın ve hoşça kalın.